Türkiye'nin en farklı ve en kapsamlı kanalı Geco Medya kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Sibel Miraloğlu, Yaz-Çiz-Oyna programıyla karşınızdayız. Sevgili seyirciler, bugün sizlerle ailenizle rahatlıkla izleyebileceğiniz bazı filmleri paylaşacağız. Ne dersiniz, hemen başlayalım mı? Efendim, ailenizle beraber utanmadan, sıkılmadan, rahatlıkla izleyebileceğiniz bazı filmler var ki ilk olarak sizlerle paylaşmak istediğimiz The Game Plan. The Game Plan yani e, oyun bozan da diyebileceğimiz film I M D B'den altı nokta üç puan almış. The Game Plan, Andy Fickman tarafından yönetilen iki bin yedi yapımı bir Amerikan aile komedi filmi. Filmde Joe Kingman, Amerikan futbolunun ünlü isimlerinden biridir. Zengin, popüler ve kendine güveni tam olan Joe, takımıyla birlikte şampiyonluk maçına hazırlanmaktadır. Müzmin bekar Joe, tam da bu yoğun günlerde varlığından haberi olmadığı bir kız çocuğunun babası olduğunu öğrenir. sekiz yaşındaki Peyton, Joe'nun hayatına girince Joe'nun yaşamı da değişmeye başlar. Çocuk partileri, bale gösterileri, yatakta okunan hikayeler ve oyuncak bebekler girer hayatına Joe'nun. Ancak şampiyonluk maçına da sayılı günler kalmıştır. Sürükleyici ve iyi hissettiren bir film izlemek isteyenler The Game Plan tam da sizin aradığınız türden filmlerden birisi diyebiliriz. Ve diğer bir filmimize geçiyoruz. Umudunu Kaybetme. Umudunu Kaybetme Amerikan yapımı bir drama filmi. Hala izlemeyenler var mı bilmiyorum ama ailenizle birlikte izleyeceğiniz filmler arasında ilk sırada yer alması gereken filmlerden birisi Umudunu Kaybetme. Başrolünü Will Smith'in oynadığı film iki bin altı yılı yapımı. Filmin konusuysa şöyle. Chris Gardner zor bir dönem geçirmektedir. Maddi sıkıntılar yüzünden eşi Chris'i terk etmiştir. Chris'in oğluyla birlikte yaşadığı ekonomik sıkıntıları ve hayatta kalma savaşını konu edinen filmde oğlunun sevgisi bu mücadeleci baba için her şeydir. Filmden Chris'in oğluna söylediği kalplerde taht kurmaya yetecek bazı alıntılar paylaşmak istiyorum sizlerle. Kimsenin sana bir şey yapamayacağını söylemesine izin verme. Bir hayalin varsa onu korumalısın. Bir şey istiyorsan git ve al. Sevgili seyirciler, Umudunu Kaybetme birçok kişinin gerçekten de her daim izlemesi gereken filmlerden birisi diye düşünüyorum ve bu filmi izleyenler arasında yapılan yorumlarda da bir değil aslında birçok kişinin tekrar tekrar izlediği filmler arasında. Bollywood sinemasının en önemli filmlerinden biri olan Benim Adım Han'la devam ediyoruz. Asperger hastalığı taşıyan engelli bir insanın hayatını konu ediniyor Benim Adım Han. Hindistan asıllı Müslüman olan Han, Amerika'ya gidebilmek için türlü sıkıntılara baş gösterecektir.
Aynı zamanda mükemmel bir aşk hikayesini de konu edinen filmin başrolünü Hindistanlı ünlü oyuncu Shah Rukh Khan oynuyor. Mükemmel senaryosuyla ve oldukça duygu yüklü sahneleriyle kalbinizin en derinine dokunacak bu film, ailece izleyebileceğiniz mükemmel yapımlardan bir tanesi diyebiliriz. Forrest Gump, bin dokuz yüz doksan dört yapımı epik, romantik, komedi drama dalında bir film. Gerek filmde gerekse romanda ana karakter Forrest Gump. Ancak film genel olarak kitabın ilk on bir bölümünü içerir. Forrest Gump için Tom Hanks'in en iyi filmlerinden birisi diyebiliriz. Aileniz ve sevdiklerinizle izleyebileceğiniz en özel filmlerden birisi olan Forrest Gump, saf bir adam olan Forrest'ın bir dizi tesadüf sonucu kendini bin dokuz yüz altmış ve yetmişli yılların en önemli olaylarının ortasında bulmasına ve pek çok tarihi olaya tanıklık etmesini konu alıyor. Ve şimdi bir diğer filmimiz ise The Last Mimzy, yani Sihirli Kutu. Son Mimzy yönetmenliğini Robert Shea'in yaptığı ve iki bin yedi Amerikan bilim kurgu macera dram filmi. The Last Mimzy, sihirli kutu içinde ilk bakışta oyuncağa benzeyen garip nesneler olan bir kutu bulan iki çocuğun hikayesini anlatıyor. Çocuklar bu oyuncaklarla oynadıkça giderek artan zeka belirtileri göstermeye başlıyorlar. Öğretmenleri bu iki kardeşin anne ve babasına çocuklarının dahi seviyesini bile aşan zihinsel bir aktivite gösterdiğini söylediğinde çocukların ailesi de ortada garip bir şeyler olduğunun farkına varır. İki kardeşten küçüğü olan Emma annesine oyuncaklar arasında adının Mimzy olduğunu söylediği bir tavşanın ona yeni şeyler öğrettiğini söyler. Ama bu ilginç tavşanın gerçekte ne olduğunu anlayabilen hiç kimse yoktur. The Last Mimzy ailece izleyebileceğiniz fantastik türde harika bir film diyebiliriz. Ve diğer bir filmimizle devam ediyoruz. I M D B'den altı nokta altı puan alan Hook yani Kanca filmiyle. Hollywood'un harika çocuk unvanına sahip yönetmeni Steven Spielberg'ün yönetmenliğini yaptığı Peter Pan adlı eserin bir devamı olan Hook, bin dokuz yüz doksan bir yapımı fantastik bir film. Filmde Peter işkolik bir avukattır. Karısı ve iki çocuğunu fazlasıyla ihmal etmektedir. Ailece İngiltere'deki büyükanne Wendy'yi ziyarete gittiklerinde çocukları Kaptan Hook tarafından kaçırılır. Peter artık Peter Pan olmuştur. Kayıp çocukların da yardımıyla çocukluk anılarını ve uçmayı hatırlayacak ve Kaptan Hook'la savaşacaktır. Türkçe ismiyle Kanca, aile filmleri arasında yıllar geçse bile izlenmesi gereken yapımlar arasındaki yerini koruyor. Ve şimdi bir diğer filmimizle devam ediyoruz. Cool Runnings, yani bir diğer ismiyle Üşütük Popolar. Cool Runnings, John Turteltaub tarafından yönetilen bin dokuz yüz doksan üç yapımı bir Amerikan komedi spor filmi.
Jamaika'nın ilk olimpiyat kızak takımının gerçek hikayesinden ilham alan şok edici derecede eğlenceli bir komedi. Filmi izlediğinizde bir anda bu takımı destekleyip bağırdığınızı fark edeceksiniz. Cool Runnings için son yılların en uçuk komedisi desek hiç de fena olmaz. Ve bir diğer filmimizle devam ediyoruz. I M D B'den altı nokta dokuz alan Hayalperest filmiyle tanıştıracağız sizleri. Hayalperest başrollerini Kurt Russell ve Dakota Fanning'in paylaştığı iki bin beş yapımı Amerika Birleşik Devletleri filmi. Ben Crane profesyonel bir at terbiyecisidir. Yer almış olan yarış atlarının bir şans daha hak ettiklerine inanmaktadır. Kızı Kale ile birlikte bir atın bakımını üstlenerek önceki sahibi tarafından kurban edilmesine engel olurlar. Söz konusu kısrağın çiftliğe gelmesi aslında baba ve kızı için yitirmiş oldukları aile bağlarını yeniden inşa etmek için büyük bir fırsattır. Bacağı kırık kısrak Sonya belki de yarış pistine dönmek için bir şansa daha sahip olabilir. Elbette Cale ve babasının çabaları ile gerçek anlamda mucizeler bile yaratılabilir. Ve şimdi bir başka filmle devam ediyoruz. Timothy Green'in Sıra Dışı Yaşamı. Timothy Green'in Sıra Dışı Yaşamı, Ahmet Zappa'nın bir hikayesinden yola çıkılarak yazılıp yönetilen iki bin on iki yapımı Amerikan fantastik komedi drama filmidir. Cindy ve Jimmy Green çok mutlu bir evlilik sürdüren genç bir çifttir. Ve hayatta en çok istedikleri şeylerden birisi çocuk sahibi olmaktır. Ancak bu çift için tıbbi bütün çareler tükenmiş gibi görünmektedir. Bir gece evlerinin arka bahçesine bütün dileklerini yazdıkları bir kutu gömerler. Yağmurlu ve fırtınalı bu gecenin sonunda birden Timothy adında bir çocuk karton bir kutunun içinde beliriverir. Timothy genç çift için adeta bir mucizedir. Fakat Timothy Green gelirken beraberinde de pek çok beklenmedik sürpriz getirecektir. Timothy Green'in sıra dışı yaşamı umulmadık şeylerin bazen hayattaki en büyük hediyeleri getirdiğini gösteren muhteşem bir film. Ve sevgili seyirciler, bir diğer filmimizle devam ediyoruz. Charlie'nin Çikolata Fabrikası. Charlie'nin Çikolata Fabrikası Roald Dahl'in aynı adlı kitabından esinlenilerek yapılmış bir Amerikan filmidir. Charlie yani Freddie Highmore ailesiyle zor bir şekilde geçinen fakir bir çocuktur. Tüm dünya ve Charlie çikolata fabrikasıyla zengin olmuş Willy Wonka'nın yani Johnny Depp'in esrarengiz ve yıllardır kapalı olan fabrikasını merak etmektedir. Son derece sıra dışı bir yapıya sahip olan Willy Wonka'nın bir çikolata fabrikası vardır. Bu fabrikayı kendisinden sonrası için bırakabileceği birini aramaktadır. Bir değerlendirme yapabilmek için yarışma düzenler.
Önce eğitecek, sonra da zamanla yerini devredecektir. Bunun için beş çocuk seçer. Bunlardan birisi Charlie'dir. O fakir bir aileden gelen bir çocuktur. Diğerleriyle birlikte çikolata fabrikasını gezerler. Charlie'nin orada görecekleri onu çok etkileyecek ve onu Wonka'nın hayal alemine çekecektir. Tim Burton bu işte en iyilerden olarak yeni bir fantastik komediyle karşımızda. Ve sevgili seyirciler, şimdi bir başka filmimizle devam ediyoruz ki Neşeli Günler. Neşeli Günler bin dokuz yüz altmış beş Amerika Birleşik Devletleri yapımı müzikal bir film. Özgün adı The Sound of Music'tir. bin dokuz yüz elli dokuz tarihli aynı adlı Broadway müzikalinden uyarlanmış. Maria öylesine hayat dolu ve coşkulu bir genç kadındır ki manastır hayatı aslında hiç onun ruhuna hitap etmemektedir. En sevdiği şey dallara çıkıp şarkı söylemektir. Bu yüzden de genelde birçok dersi kaçırır diyebiliriz kendisi için. Bu duruma bir çare arayan başrahibe Peggy, sorumluluk alması için Maria'yı bakıcı olarak karısını yeni kaybetmiş yedi çocuklu Kaptan Von Trapp'in yanına gönderir. Kaptan Trapp'in çocuklarının haylazlığı yüzünden bütün bakıcılar bir süre sonra işi bırakmaktadırlar. Maria ise iyimserliği ve sevecenliğiyle hem kaptanın güvenini hem de çocukların sevgisini kazanacaktır. Neşeli Günler bin dokuz yüz altmış altı yılında on dalda aday olduğu akademi ödüllerinden en iyi film, yönetmen, müzik, ses ve kurgu dallarında beş tanesini kazanmıştı. Ayrıca Amerika Birleşik Devletleri'nde kültürel, tarihi ve estetik olarak önemli filmler arasında seçilmiş ve Kongre Kütüphanesi'nin Ulusal Film Arşivinde muhafaza edilmesine karar verilmiştir. Ve sevgili seyirciler, bugün ailenizle birlikte keyifle izleyebileceğiniz bazı film önerilerini sizlerle paylaştık. Siz de kanalımızda görmek istediğiniz, e, ve yorumlamamızı istediğiniz film önerilerinizi bu videonun altına yorum kısmına bırakabilirsiniz. Ayrıca beğendiğiniz filmleri bizlerle paylaşmanın yanı sıra kanalımıza abone olmayı ve beğen butonuna tıklamayı lütfen unutmayın. Bir sonraki Yaz-Çiz-Oyna programıyla karşınızda olmak dileğiyle. Şimdilik kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.